Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aklındaki kişiyle kelt açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan muhakkak geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdi hemen isterseniz kartları karıştırarak bir başlayalım. Aklındaki kişi geldi. Geldi. Evet arkadaşlar, ilk olarak ilişkinizdeki merkezi duruma bakıyor olacağız. Taraf ismi söylemeksizin ve şimdiki enerjide değnek onlusu kartıyla başlıyoruz. Bir yük, bir stres durumu, bir şeylerle ilgili belki sorumluluklar, bir şeyleri dile getirememenin vermiş olduğu sorumluluklar olabilir. Kiminiz için yasak aşk durumu söz konusu olabilir. Bakın, ortak enerjilerde kelt açılımı ile ilgili şunu söyleyeyim. Taraf ismi vermeksizin söylüyorum dediğimde burada her iki tarafın birden enerjisi olup sonuç durumu etkiliyor olabilir ya da en azından taraflardan birinin enerjisidir ama enerjisi o kadar yoğundur ki ilişkide belirleyici olan taraftır. Dolayısıyla şu anda ilişkide ister iki tarafın olsun ister bir taraftan kaynaklanıyor olsun bir stres, baskı ve yük enerjisi mevcut gibi gözüküyor arkadaşlar. İkinci karta bakacak olursak Kılıç Yedilisi kartıyla ya sanki böyle bir duygular gizleniyor ya da başka saklanan bir şeyler var ve bu saklanan şeyler aslında bu ilişki içerisinde ağırlık yapıyor ya da aradaki dinamikte ağırlık yapıyor ki bu saklanan şeyler duyguların ta kendisi de olabilir bu arada arkadaşlar. İlla burada hani çok kötü bir şeyler, yalanlar vesaire düşünmeyin. Örnek veriyorum, her iki taraf birden birbirinden duygularını saklıyor olabilir ya da taraflardan biri o kadar duygularını saklıyordur, o kadar korkaktır ya da basiretsizdir ki diğer tarafta da ve bu ilişkinin dolayısıyla da üstünde bir yüke sebep oluyordur. Böyle bir enerji mevcut şu an için arkadaşlar. Bu iki enerjiyi kesen, destekleyen diğer enerjiye bakacak olursak Kupa Dörtlüsü kartı. Bakın, ya kaçırılmış bir fırsat durumu var aranızda ya da en azından taraflardan biri böyle görüyor ve böyle görmesi ya da ilişkiyle ilgili motivasyonunun düşük olması ilişkide şu anda başlayamama, ilerleyememe, istenilen noktaya gelememeye sebep oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen buna yardımcı kartlarımızı seçelim. Önce senden başlayalım.
Asi. Şimdi biri bu ilişki içerisinde ya zincirlere sığmıyor olabilir, bağlanmaktan ve ciddi bir ilişkiye kendini bağlamaktan, buna başlamaktan ya korkuyor olabilir ya da iki kişi arasında tek tarafın ağırlıklı enerjisinden de yine kaynaklanıyor olsa ama iki kişinin arasında şu an için bir asi enerji var arkadaşlar. Yani küslük, kırgınlık, gerginlik, başlayamama, alınganlık, bu tarz durumlar şu anda ilişkinin üstünde mevcut gibi gözüküyor. Ya tekrar diyorum, özellikle ki asi kartına bakın arkadaşlar, dörtle resmedilmiş ve kupa dörtlüsü kartı en azından taraflardan biri, her iki taraf birden olabilir, motivasyonu düşük hissediyor olabilir demiştim bu ilişkiyle ilgili. 4'e 4. Böyle bir durum var. Diğer yardımcıya bakalım. Aklındaki kişi geldi. Evet, bakın. Tartışmalar, çekişmeler, anlaşmazlıklar. İsterseniz bu hiç başlamamış bir ilişki olsun arkadaşlar. Ya taraflardan bir örnek vereyim, diğerine kırıcı laflar söylemiştir. Her iki taraf birbirleri zıtlaşmıştır. Başlamamış bir ilişki ise her iki taraf aslında birbirine karşı sen başlat ben başlat gerginliği içerisindedir. Neden hep benden bekliyorsun gerginliğindedir. Ya da her iki taraf birbirine sevdi ya da birbirine hoşlandığını ya da duygularını söyleyemedikçe tam ters hareketlerde bulunur ya bazen, bazı kişilerde öyle olur yansır. İnadına sataşır, inadına. Yani sanki öyle bir enerji var şu anda aranızda arkadaşlar. Diyaloğunuzun olup olmamasına göre bunun çeşidi ve türü tabii ki değişiyor. Şimdi birebir karşınızdaki kişinin sizinle ilgili bilinçaltına bakacağız bu ilişkiyle ilgili. Yine 4 ve bakın kapalı. Tılsım dörtlüsü kartıyla açılmaktan korkan, duygulara eğilmekten korkan, duygularıyla hareket etmekten korkan bir bilinçaltı var bu kişinin arkada. Kapalı, aşka mı kapalı dersiniz, korkuyor mu dersiniz? Bir sebepten bilinçaltı kendini kapatmalısın refleksi mi bu kişide uyandırıyor dersiniz. Böyle bir durum içerisinde.
Kılıç onlusu bakar mısınız? Ya birlikte ya da sizin dışınızda başka biriyle geçmişte bir sıkıntı yaşadıysa bunu tekrar yaşamaktan korkuyor, çekiniyor ve kendini kapatması gerektiğini düşünüyordur bilinçaltında. Yürümez, olmaz. Zaten yürüdüm bu zamana kadar şeklinde. Ya da hiç geçmişiniz olmasın. Bu kişi sizden önce aşk acısı çekmemiş de olsa. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Geleceğe yönelik olarak aşk acısı çekerim, yürümez, şimdi başım ağrır şeklinde de daha hiç olmamış bir şeye karşı bir önlem olarak da yine bilinçaltı kendini kapatması gerektiğini ona öğütlüyor olabilir arkadaşlar. Bakalım. An be an. Şu anda bu kişi sanki bakın aşk konusunda sizinle ilgili arkadaşlar umutlanıp bir şeyi bu duyguların, durumun, aranızdaki enerjinin tadını çıkarmaktansa bakın kanatlanıp uçuyor havada ama bu yerde. Kanatlanıp uçuyor, kolları açık ama bakın bunun kolları kapalı. Bakın bunun da açık. Yani kendini açıp boşuna umutlanmaktansa kendine göre böyle bir önyargı geliştirmiş. Kapalı bir enerjide kalmasının onun için belki de daha güvenli olacağını düşündüğünden dolayı şu an için ikinizle ilgili bilinçaltı bu yönde gelişiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu yönde etkiliyor gibi gözüküyor. Dediğim gibi bakın iki kapalı yerde ve kapalı bir enerji, iki tane kolları açık enerji. Şu duruma geçip umutlanmakla ilgili ve anın tadını çıkarmak, bir şeyleri başlatmakla ilgili şu alttaki tılsım dörtlüsü ve kılıç onlusu engel oluyor gibi gözüküyor bilinçaltında arkadaşlar. Ne olduklarını söylemiştim bazen çünkü tekrar soruyorlar kılıç onlusu ne demek ki? Halbuki anlatıyorum ama orayı kaçırıyor herhalde arkadaşlarımız. Şimdi bakalım. Peki, şimdi yine taraf ismi söylemeksizin birebir yakın geçmişte neler olmuş olabilir aranızda? Evet. Ya kafalardaki birbirimizle ilgili çatışmalar ya da dediğim gibi ister bakışların çatışması olsun, isterseniz baya baya sözlerin çatışması olsun. Aranızda böyle bir çatışmalı, anlaşmazlık olan bir enerji yaşanmış olabilir arkadaşlar.
Kupa ikilisi kartıyla hatta arada hissedilen ruh eşine rağmen. Ama bu işte çatışmalar ya ruh eşi bağlantısını hayata döküp gerçekleştirmiş olsanız bile ayrılıklara sebep olmuş olabilir ya da işte bir türlü ilişkinin başlayamamasına sebep olmuş olabilir. Her halükarda şu ruh eşi bağlantısına engel olarak karşımıza bir değnek beşlisi enerjisi çıkıyor arkadaşlar yakın geçmişte. Ama bakın ruh eşi bağlantısı var. Zaten ruh eşi bağlantıları biliyorsunuz genel itibariyle karmik enerjilerdir. Hayatımızda bir şekilde derslerden, sınavlardan geçebilirsiniz, tamam ne ala. Ama bakın o dersleri, sınavları veya tekrar verebiliyor musunuz için karşınıza çıkan insanlardır bunu görebilmek için. Ve böyle bir enerji var sanki bu kişiyle aranızda. Paylaşma, kıskançlık girmiş olabilir aranıza aynı zamanda. Evet ve kopukluk. Birlikte bakın aslında duygusal bir paylaşım olduğu halde arkadaşlar bu anlaşmazlıklar yüzünden kopuk bir bağlantı olmuş aranızda. Ya dediğim gibi işte kiminiz işte ilişkiniz olmuştur. Belki de sürekli kavgalı barışmalı, kavgalı barışmalı giden bir dinamiğiniz olmuştur. Ya da hiç başlamamıştır bu ilişki. Çünkü dediğim gibi o bakışların, enerjilerin bir şekilde gerginliği aslında bir arada ve paylaşımda olmak isterken aslında ruh eşi bağlantısı hissedilirken araya girmiş ve kopukluklara sebep olmuş olabilir arkadaşlar. Ya da zaten halihazırdaki mesafelerin kapanmamasına sebep olmuş olabilir. Peki birebir şimdi karşınızdaki kişinin bilincine bakalım. Yani şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, ne istiyor? Büyük Arkana Kule. Allah Allah, aşıklar. Sanki bu aşk bitsin istiyor şu anda arkadaşlar bu kişi ama yine de bir yardımcılara bakalım. Sizi kafasından çıkarmaya çalışanlar olabilir. Baskılama. Oo, bakın arkadaşlar. Sanki bu kişinin duyguları sizinle ilgili bir farkına varma, bir uyanışa geçme ya da tekrar gündeme gelme, küllerinden doğma gibi bir enerjide. Fakat sanki karşınızdaki kişi olabildiğince bunu baskılamaya ve görmezden gelmeye çalışıyor gibi. 6'ya 16. Sanki bu aşkı yok yok bir şey hissetmiyorum. Yok ya aman bitti zaten. Yok onu düşünmemeliyim gibi bir kule enerjisiyle birlikte. Bakın kule ile şuradaki Şeye bakın arkadaşlar, baskılamadaki sanki böyle aynı elektrik şeyi gibi. İkisinde de var. Görüyor musunuz? Sanki bu duyguları baskılamaya çalışıyor bu kişi arkadaşlar. Yok bir şey hissetmiyorum. Hayır umutlanmıyorum. Bakın bilinçaltında da ne var demiştik. Anı yaşamaktan korkan, çekinen bir hali var demiştik. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Şu andaki amacı ve isteği size karşı bir şey hissetmiyor olmak. Ya da duyguların peşinden gitmiyor olmak diyebiliriz. Peki, neredeyse birebir yakın gelecekte neler olabilir? Burada yine taraf ismi söylemeyeceğiz. Büyük Arkana Sihirbaz, Kılıç Beşlisi. Yakın gelecekte illüzyonlar, maskeler, egolar, farklı bir imaj çizmeye çalışmalar. Ne demek istiyorum? Sevmiyorum ki, acımadı ki, aman onu düşünmüyorum ki gibi durumlar aranızda etkili olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama aslında bu bir illüzyon. Aslında burada birbirimizin gözünde farklı bir şey yaratmaya çalışmamız aslında iç dünyamızda çünkü gurur ve ego kaynaklı bir takım enerjiler yaşanabilir gibi gözüküyor. Bir rehberliğe ihtiyaç duyulacak ama bu rehberlikte sanki daha çok gurur ve ego dinlenecek gibi gözüküyor. Ya da işte akıl veren kişiler olabilir taraflara. Şöyle yap, kendini uzak tut, aman hiç acıyormuş gibi gösterme şeklinde bir takım rehberlikler de akıl veren kişiler de etkili olabilir. Şurada koyalım, yer varken oraya koyuyorum. Ve aslında aranızda sanki böyle bir şey olacak arkadaşlar. Bir şeylerin bedelini ödeme. Bedelini ödemekten kastım şu. Dersler alma. Bir hani dedim ya, bu sınavı verip veremediğinizle ilgilidir ruh eşi bağlantıları demiştim hatırlarsanız. Sanki bir ders, bir sınav, kabuğun kırılması, bu durumlara ayak uydurup uydurulamayacağınıza dair ve nasıl hareket edeceğinize dair hayatın sizi sınaması. Sanki böyle bir enerji söz konusu olacak arkadaşlar. Yakın geleceğe baktığımızda. Peki önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili düşünceleri ve duyguları ne olacak? Büyük Arkana İmparatoriçe, Tılsım sekizlisi. Sanki bir şeyleri büyütmek, geliştirmek, tabii hiç daha başlamadıysa başlatmak, yani bakışma aşamasından bir ilişki aşamasına geçirmek, yani olduğunuzdan bir adım da olsa ileriye gitmekle ilgili aslında bir emek vermek isteyecek. Bu durumun aranızdaki enerjiyle ilgili aslında siz de sanki böyle bir ulaşmak isteyecek. Ulaşan yollar için sanki çaba sarf etmek isteyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bunu elde etmenin kolay olmadığını, tabii ki bir çabadan geçtiğinin de farkında olacak. Bakın macera kartıyla. Şimdi onun için bilinmeyen bir yol, karanlık bir yol, nereye varacağı belli değil. Buralarda kendini kapatıyor ve kasıyor demiştik hatırlarsanız. Ama sanki bu maceralara bakın normal biliyorsun burada öyle mi resmedilmiş? İmparatoriçeler hamile bir kadınla resmedilir ve bakın burada bir çocukla resmedilen bir macera var. Sanki birlikte tırnak içerisinde yeni bir maceraya çıkmak, yeni bir yola çıkmakla ilgili, buna dair çaba sarf etmekle ilgili bir isteği olacak gibi gözüküyor bu kişinin arkadaşlar. Evet, çünkü sizin yokluğunuzu hissedebilir. Çünkü arada bir şeylerin yarım kaldığının farkında olabilir. Ya da bunun yokluğunu, yarım kalmışlığın, eksiklik durumunu çok fazlasıyla hissedebilir. Ve sanki bu eksik parçayı tamamlamak adına arkadaşlar ve çaba sarf etmek, puzzle çözerken nasıl kafanızı çalıştırırsınız hatırlayın. Böyle bir sanki puzzle tamamlarken böyle bir durum olacak bu kişinin emek vermek, eksikliği hissettiği için yeni bir şeylere başlamak, gelişmek, büyümekle ilgili baktığımız zaman. Peki sonuç kartlarını etkileyecek olan diğer faktörler ne? Sonuçların lütfen özgür iradeleriyle her an her şeyin değişebileceğini unutmayınız. Her zaman olduğu üzere hep hatırlatıyorum. Şimdi sonuç kartlarını etkileyecek diğer faktörler tılsım altılısı, büyük arkana size. Bir kere arada çok derin ve karşılıklı telepatik bir bağ var ve bu bağ önümüzdeki günlerde de devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Derin bir bağ. Her iki tarafın belki birbirini rüyalarında görmesi, her iki tarafın belki de birbirini aynı anda düşünmesi, böyle bir süreç olabilir. Salıverme, Tamam. Sanki bakın karşılıklı dediğim gibi zaten telepatik bağ, rüyalarda vesaire görmek sanki bir şeylerin yani tutunulmuş tırnak içerisinde acılar, alınganlıklar ya da ilişkinin hayrına olmayan şeyler her neyse. Bütün bunlar sanki bırakılacak gibi gözüküyor. Mesela yani bırakılmak istenecek en azından arkadaşlar. Her iki tarafın inadından vazgeçmeye karar vermesi gibi. Mesela örnek veriyorum sadece. Çünkü bir yeniden doğuş ya da bu ilişkiye bir şansın verilmesi yoğun bir şekilde istenecek gibi gözüküyor. Sonuç kartlarına bakalım. Pozitif anlamda ilişkiyle ilgili büyük ve köklü değişimler başlatmakla ilgili karar verme süreci çok kolay olmayacak gibi gözüküyor bu ilişkiye dair arkadaşlar. Yine işte bir takım evet korkular, endişeler, tereddütler yine evet devrede olabilir. Kolay kolay bunlar kafadan çıkarılamayabilir ve değişim olacaksa bile bu değişimin gelmesi hemen bugünden yarına olmayabilir gibi gözüküyor. Akıntıyla gitmek. Şimdi arkadaşlar bir kere arada tutku, arzu son derece artacak gibi gözüküyor. Fakat ilişkiyle ilgili dediğim gibi bakın birebir bilinçli iki yetişkin insan gibi sorumluluk alıp karar vermekten ziyade biraz akıntıya bırakılacak gibi gözüküyor iş. Ve burada da aslında normalde öyle değildir ama sanki bakın ölüm kartı bir kayıkla bir suyun üstünde gidiyor gibi. Ve zaman tanınacak gibi gözüküyor. Bir şeylerin başlaması, değişmesi ve gelişmesiyle ilgili. Ki bu akıntıyla birlikte daha sonrasında bakın aranızda birleşme ve bir araya gelme, hatta belki de özellikle tensel anlamda kimileriniz için bir şeyler paylaşma ya da tensel anlamda her iki tarafın birbirini arzulaması sebebiyle özellikle akıntıyla birlikte giderek, evet zamanı bırakarak, evet üstelemeyerek ama sanki aranızdaki çekim gücünün etkisiyle bir araya gelme, bu akıntının sizi böyle bir paylaşıma sürüklemesi, bir araya gelip bir paylaşım, etkileşim içerisinde bulunması durumu söz konusu olabilir. Ama tekrar diyorum, bu bilinçli ve sorumluluk sahibi kararların alınmasından ziyade kendiliğinden gelişen bir süreçle birlikte olacak gibi gözüküyor. Yani sadece bir örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın.
Evet gideceğim ona çıkma teklif edeceğimden ziyade gideyim şuradan bir şey paylaşayım, sonra oradan o belki bir şey anlar, sonra oradan aramızda bir etkileşim olur gibi. Ya da ikinizin ortak arkadaşı vardır, belki bir yerde tekrar tesadüfen karşılaşırsınız gibi. Ya da zamanla yine bir yerde birbirinize bir işiniz düşer ve böylece yollarınız kesişir gibi. Sanki böyle bir süreç olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü biraz akıntı durumu var yani burada. Akışa bırakma durumu var. Ama bu çekime karşı koyulamayacak gibi gözüküyor. Peki, tarotun size tavsiyesine değnek dokuzlusu. Tarot size şunu tavsiye ediyor arkadaşlar. Bakın, ister bu kişiyle olsun, ister başkalarıyla olsun. Kendini tek bir kişiye kısıtlama. Tek bir kişiye kısıtlamaktan kastım onu onunla aldat, onu onunla aldat değil. Bir karşılaştırmanı yap bakalım. Yani doğru kıstaslara göre mi birini belirliyorsun hayatında? Gerçekten hak ettiğin o mu yoksa daha iyisini elde edebilir misin? Yani burada önce kendi mutluluğunu baz al ve bu mutluluğun sana layık olmadığın ya da karşılaştırma yaptığın zaman seni evet ya aslında bu şey beni mutlu etmiyor dediğin şeylere ikna olma. Kendini buna hapsetme. Etrafında başkaları olabilir. Sana gerçekten değer veren birileri olabilir. Bunları bir kıyasla bakalım bu kişi ve başkalarıyla. Anlatabiliyor muyum? Mutluluğunu baz al ve daha azı için sakın nedir bu? Duvarın arkasından çıkma diyor arkadaşlar. Daha azıyla yetinme. Seni bu duvarın arkasından çıkaracak karşılaştırdığın zaman ve seni mutlu edecek şey her neyse, hangisiyse yani her neyse derken o teklifin peşinden git şeklinde sanki bir tavsiyesi var. Özellikle tekrar diyorum, burada kıyaslamanı yapman ve daha azını yetinip tamam ya işte yaşayalım ilişki, oh ben de zaten onu istiyordum, mutlu olurum ya da olmam deyip kendini savunmasız bırakma diyor sanki kartlar sana arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.